Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta küçük bir havuz yapacağım arkadaşlar. Şarjım çok az olduğu için hemen yapmayacağım. Ay, yani küçük yapacağım. Bu arada ben şey oynuyordum arkadaşlar. Survivor oynuyordum. Burayı da Survivor'da yaptım. Ama şimdi havuz yapmak istediğim için hemen şeyi aldım. O zaman arkadaşlar ben malzemelerimi alayım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır oynamadığım için karakterim Steve olmuş. Bloklar. Arkadaşlar ben su yapmak istemiyorum. Yani aramak istemediğim için buz alacağım. Bu sanırım buz arkadaşlar. Yok, bu buz. Bunu alacağım. Bir de beyaz blok arayalım. Evet. Mesela arkadaşlar bence şu güzel bir havuz kenarına benziyor. Bunu da almak istiyorum. Şimdi havuzumuzu yapmaya başlayalım o zaman arkadaşlar. Ben uçacağım. Arkadaşlar şöyle küçük bir havuz yapmayı düşünüyorum. Hemen çim blok alalım. Yeri kırarsak. Bu arada arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. İlk önce bunu kullanalım. Şöyle. Buraya ve şuraya. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ups. Burası bu arada arkadaşlar burası niye patlamış dersiniz arkadaşlar. Oldu. Bu arada çok takılıyor. Creeper geldi, evimi patlattı. Şuraları düzeltmek istiyorum. Hemen şuraya koyalım. Şöyle buradan da bir kere daha koyalım. Arkadaşlar bence bu havuz güzel oldu. Küçük yapacağım dediğim gibi. İçini de kırayım. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar benim hemen durdurmam gerekiyor. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen geldim. Şunu kıralım. Bu arada akşam oldu. Arkadaşlar ben Herobrine gelecek diye çok korkuyorum. Ama oyunda Herobrine artık kaldırılmış. Ama mesela başka canavarlar da var sanırım. Çok korkuyorum açıkçası. Hemen şunları da kıralım.
Şimdi arkadaşlar su koyacağım. Bu blok mu? Hemen koyayım. Değilse başka bir su alacağım. Bu değilmiş. Evet. Bunu öğrenmiş olduk. Arkadaşlar bunu kırmak çok eğlenceli. Arkadaşlar şu an içim gidiyor biliyor musunuz? Aa, şey geldi. Köyler geziyor arkadaşlar buralarda bazenleri. Evet. Tüccar. Bakın tüccarların laması arkadaşlar. Şimdi ben normal su koyacağım. Sular nerede? Evet, burada buldum. Şuraya alalım. Arkadaşlar biraz sesini kısmak istiyorum çünkü çok var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.